Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Şimdi yine sizlere Akıl isimli şiirimi okuyacağım. Aklın hızını anlatan, nasıl aklımız bizi bir anda dünyanın diğer ucuna götürebiliyor. Efendim, Türkiye'nin bir ucuna gidebiliyorsunuz bir anda. Yani Türkiye'nin diğer ucunda bir anınız vardır, bir hatıranız vardır. Bir anda orada olursunuz değil mi? Ne kadar hızlıdır yani akıl. Onunla ilgili, geçmişe özlemle ilgili bir şiirim var. Ee, Akıl ismi. Onu paylaşacağım. Evet. Akıl. Hızı saatte yüz milyon kilometre. Yakıt kırk yıllık zamana kırk salise. Vardığım yer kalp aynamdan yansımalar. Kafatasımın içindeki korkunç ve narin organ çobanına. İlahi manevi organ mıdır diğer adı bilmem. Çobanın ağası, arzularımın kölesi aklımın. Alır götürür beni geçmişin en ıssız özlemine. Hızı saatte yüz milyon kilometre. Yakıt kırk yıllık zamana kırk salise. Güzel kızları görmezden gelip kalbimde sigarayı azaltarak akciğerimde biriktirdiğim kırk salise varsın harcansın babamın kırk yıl önceki beni havaya atıp tutuşuna. Görüşürüz.